Akın iki cetveli birbirine paralel olacak biçimde yerleştiriyor. Daha sonra şekil 1'de açı ölçeri verilen gönyeyi bu cetvellerin arasındaki ucu cetvellerin kenarına değecek biçimde şekil 2'deki gibi yerleştiriyor. İkinci cetvel ile gönye arasında oluşan geniş açı 130 olduğuna göre x eksi y açısının ölçüsü kaç derecedir demiş. Şimdi şurası 90 dereceydi. Peki burası kaç derece oluyor? Burası 60 derece oluyor. Buraya kaç oluyor? Burası da 30. Zaten vermiş ya şekil 1'de. Peki burası 130, burası 30 ise y'nin olduğu kısım kaç oluyor? Toplamı 160 ise 180 eksi 160'tan 20 olan yer nereye oluyor? Y oluyor. Y'miz 20'ymiş, bulduk. X'i bulalım. Şimdi burası 60'tı. Değil mi? Peki burada bir Z kuralımız oluşmuyor mu? Kırmızıyla çizelim. Şurada bir Z kuralımız oluşuyor. Şöyle baktığım zaman şurada bir Z kuralım var. Şuranın toplamı buraya eşit olması gerekiyor. Buranın toplamı 50. O zaman burası da 50 oluyor. 50 60 daha 110 yapıyor. Açı 180'di. 180 eksi 110'dan da 70 oluyor. Neresi 70 oluyor? X'in olduğu yer 70 oluyor. Bizden de x eksi y'yi soruyordu. Bu da aynı zamanda x oluyor. 70 eksi 20'den 50 olmuş oluyor. Yani C seçeneği.